Sayın Arif Keskin Bey'e vermek istiyorum. Arif Keskin, görsel medyadan da tanıdığınız gibi çok değerli bir Orta Doğu uzmanı. Ayrıca Arif Keskin'in Türkiye'ye gelişinden bugüne Güney Azerbaycan konusunu Türkiye halkına, Türkiye kamuoyuna açık sözlülükle, hararetle çok güzel bir şekilde anlatan bir uzman olarak tanındı ve bugün de o şekilde devam etmektedir çalışmalarını. Bir de ayrıca hem buraya katıldığı için teşekkür ediyorum, bir de ayrıca ikinci kez teşekkür etmeyi istiyorum. Çünkü çok kısa zaman önce bir sağlık sorunu yaşadılar, bir sağlık rahatsızlık geçirdiler. Buna rağmen bugün bu toplantıya sizlerle birlikte olmak için katıldılar. Bunun için teşekkür etmek istiyorum. Buyursunlar Arif Bey, söz sizin.
Ben de öncelikle Azerbaycan Kültür Evi'nin yöneticilerine teşekkür etmek istiyorum. Böyle önemli bir konferansı teşkil ettikleri için ve sizlere buraya kadar sabredip bizi dinlediğiniz için, biliyorum dinlemek çok zor, konuşmak daha kolay. Ve özellikle de 3-4 böyle hararetli konuşmacıyı dinlemek biraz daha zor olsa gerek. Benim de konuşmam Yasemin Hanım'ın konuşmasıyla pişti olmuş. Yani ben de aynı konuyu devam edeceğim. Benim konum, temel sorum şu. Şu soru üzerinde duracağım. Türkiye neden Güney Azerbaycan Milli Hareketi'ni desteklemeli? Yani Türkiye şu soruyu ters de çevrilebilir. Türkiye neden desteklememeli? Ve aslında Türkiye'de özellikle de Türk milliyetçi çevreleri genellikle stratejik anlamda, jeopolitik ve dış politik anlamdaki bütün tezlerini milliyetçi bir zeminde savunurlar. Ve bunun farklı Türkiye'ye nasıl bir getirisi olacağı konusunda pek fazla durmazlar. Yani biz Türk'üz, onlar da Türk'tü ve doğal olarak, zorunlu olarak desteklenmelidir. Bu tezin üzerinde durulur. Ama devletler genellikle böyle çalışmaz. Yani hatta bu tezi muhalefette olan bir iktidara yettikten sonra bu tezi de emel etmeyebilir. Devletler farklı çalışırlar. Devlet genellikle ideolojiden arınan bir varlık olarak da görmek gerekiyor. O nedenden dolayı Türk milliyetçilerin içerisinde en önemli eksiğin birisi Türk dünyasıyla ilgili sorunu O sorunsalı sadece dar bir bağlamda ele almak ve onun farklı Türkiye'ye olumlu getirilerini asla gündeme getirmemesi. Diyelim şu soruyu soralım. Azerbaycan'la Türkiye kardeştir, aynı soydandır, Oğuz Türkleridir. Biz desteklemeliyiz. Bu tez pek fazla yeterli değil bence. Yani bu milliyetçiler için ikna edici olabilir, sevindirebilir, onları heyecanlandırabilir. Ama karar vericileri için asla ikna edici değil. Bu nedenden dolayı sorunun farklı nedenlerin de üzerinde durulması gerektiğini düşünüyorum. Bu nedenden dolayı şu soruyu, yani Türkiye neden Güney Azerbaycan'ı desteklemeli konusunun neredeyse 6-7 bağlantılı soruyla veya konuyla birlikte değerlendirilebilir. Ben bunların hepsine girmeyeceğim. Birincisi İran-Türkiye ilişkileri, İran-Türkiye ilişkileri, Azerbaycan Türklerinin Türk dünyası içerisindeki yeri, pozisyonu, Anadolu Türkleriyle Azerbaycan Türkleri arasındaki özel bağ, özel ilişki, bunlar mesela önemli hususlar, bölgesel denge, uluslararası sistem ve bunlar ve hatta Türkçülük ve Türklük mücadelesi çerçevesi içerisinde de yine bu önemli bir problematik olarak, sorunsal olarak karşımıza çıkıyor. Ben bunların sadece birkaçına girerek 15 tane neden var, sadece ben 11'ini sayacağım. Türkiye neden desteklemelidir? Bakınız, İran-Türkiye ilişkileri üzerinde durmak istiyorum. İran-Türkiye ilişkileri Türkiye'de farklı bir tarihi algı üzerinde yorumlanıyor ve bana göre çarpık ve yanlış bir tarihi yargı üzerinde yorumlanıyor. Siz İran-Türkiye ilişkileri bütün eserlere bakarsanız hep Kasr-ı Şirin Anlaşması vurgusu yapılır. Kasr-ı Şirin Anlaşması 1638'den günümüze kadar sınır değişikliği olmamış, çatışma olmamış şeklinde bir algı besleniyor. 1638'den günümüze kadar çatışma da olmuş, sınırlar da değişmiş, çok kanlı, kanlı zamanlar da geçmiş. Hatta Osmanlı birkaç defa o coğrafyayı işgal bile etmiştir. Hatta Osmanlı orada kendine yakın bile devletçikler kurmuştur o coğrafya. Kasr-ı Şirin Anlaşması'ndan sonra. Kasr-ı Şirin Anlaşması sadece bir yanılgı, bir çarpık. Aslında tarihin gerçekliğiyle hiçbir alakası yok. İkincisi, Kasr-ı Şirin Anlaşması Osmanlı açısından bir zaferse, karşı taraf açısından tam anlamıyla bir yenilgidir.
Ve baktığınız zaman da Kürt milliyetçiler de Kasr-ı Şirin Anlaşması'nı tarihi bir yenilgi olarak algılıyorlar. Biz Kasr-ı Şirin Anlaşması'nda birkaç kere bölündük diyorlar. Yani Kasr-ı Şirin Anlaşması Türkiye'nin algısı olabilir. Türkiye'nin ilişki kurduğu ülke Kasr-ı Şirin Anlaşması algısıyla Türkiye'ye bakmayabilir. Yani sizin bana baktığınız gibi benim size bakmayabilirim veya benim size baktığım gibi siz bana bakmayabilirsiniz. Bu önemli. Bak, Kasr-ı Şirin Anlaşması aslında İran gerçeğini, İran-Türkiye ilişkileri gerçeğini ciddi şekilde saptırıyor ve biz bazı şeyleri görmekten ciddi şekilde zorlanıyoruz. Gelelim en önemli üçüncü husus. Bakınız, Türkiye'de genellikle şu vurgu üzerinde yapılır. İran'ın Türkiye'ye yönelik dış politikası ve başka coğrafyaya yönelik dış politikası aslında Şiiliğe indirgeyerek analiz edilecek bir nokta değildir. Net olarak analiz edilecek bir nokta değildir. İran'ın Türkiye ve Türk dünyasına yönelik dış politikasının temelinde Fars milliyetçiliği duruyor. Ve Fars milliyetçiliğinin algısı duruyor. Yani İran İslam Cumhuriyeti 1924'te kurulan Pehlevi Hanedanı 1979'da İran İslam Cumhuriyeti'ne çevriliyor ama aynı algı ülkede devam ediyor. Rejim değişiyor, rejim değişmeye rağmen algı değişmiyor. Neden algı değişmiyor? Çünkü o algının temelinde olan o Fars milliyetçiliği zaten aynen orada duruyor. Ama Türkiye'de bu şekilde mi bakıyor? Türkiye'deki Kasr-ı Şirin Anlaşması diyor, İran eski medeniyettir. İran hatta sayın bazı bizim yetkililerin kitaplarına bakarsanız İran'ı Türkiye'nin kader, jeopolitik kader ortaklığı şeklinde de böyle tanımlıyorlar. Yani İran'da ne oluyorsa Türkiye'de aynen öyle olur. Aslında İran'a gelen zarar Türkiye'ye gelebilir. Türkiye'yi savunmak aslında İran'ı savunmaktan geçer. İran'ı savunuyorsak bir anlamda Türkiye'yi savunuyoruz. Buna son 100 yılı da örnek veriyorlar. Maalesef Türk milliyetçileri de bu tuzağa düşüyor. Çünkü bu benzetme bir anlamda da Rıza Han'la Atatürk'ü benzeştirme anlamına geliyor. Ve bu asla da doğru bir benzeme değil ve çok ciddi şekilde yanlıştır. Yani bütün bununla birlikte Türkiye ile İran arasında bir tarihi, bir jeopolitik, bir siyasi, bir toplumsal kader ortaklığı kuruluyor ve bu nedenden dolayı İran'ın canı sıkıldığında bizim canımız sıkılabilir deniliyor. İran böyle algılıyor mu? İran böyle görüyor mu? İran Türkiye ile kendi arasında bir jeopolitik kader ortaklığı görüyor mu? Bir tarihsel kader ortaklığı görüyor mu? İran gerçekten böyle mi? Türkiye'nin İran'a baktığı mı gibi bakıyor? Böyle bakmıyor.
Böyle bakmıyor. Ve İran Türkiye'yi farklı bir biçimde görüyor ve Türkiye'yi fiili olarak değil, Türkiye Güney Azerbaycan'ı desteklese de, desteklemese de potansiyel bir tehdit olarak görüyor. Ve hala İran'da öyle gruplar var ki hala Türkiye'de İttihat-ı Terakki'nin hakim olduğunu düşünüyorlar. Yani öyle şeyler var. Türkiye basını da, İran basını da okursanız, İran'daki kitapları da okursanız bunun ne kadar güçlü olduğunu görürsünüz. Yani bir tarafta Kasr-ı Şirin Anlaşması'ndan yola çıkarak bir algı var ama karşı tarafta Fars milliyetçiliğinin pekiştirdiği potansiyel bir tehdit ve tehlike algısı var. İki birbiriyle zıt ve çelişki algı. Ve bu nedenden dolayı aslında Türkiye ile İran arasında olup biten bazı sorunları da anlamakta zorlanıyoruz. Bir somut bir örnek vererek nedenlerime geçmek istiyorum. Bakınız Türkiye, AK Parti iktidarı İran'ı nükleer konusunda ciddi bir biçimde destekledi. Bunu hatırlıyoruz. Öyle değil mi? Destekledi ve hatta belli dönem, belli noktalarda da sorun yaşadı. Ama ne oldu? Bakınız Sayın Babacan da söyledi. Başka hükümet yetkilileri de söyledi. Biz hayal kırıklığına uğradık. Neden hayal kırıklığına uğradı? Çok somut bir örnek veriyorum. Somut bir örnek. Ben bu kadar destekledim diyor. Destekledim diyor. İran doğalgaz fiyatını indirmedi. Türkiye Azerbaycan'dan 330 dolara doğalgaz alıyor. Rusya'dan 405 dolara doğalgaz alıyor. İran'dan 505 dolara doğalgaz alıyor. Türkiye en pahalı doğalgazını İran'dan alıyor. Ve İran en pahalı doğalgazını da Türkiye'ye satıyor. Ve Türkiye bunu indiremedi bu fiyatı. Hala da Lahey'e gitmiş. Neden? Türkiye İran pazarına giremiyor. Batı ile problemi var ama Türkiye giremiyor İran pazarına. Bütün istatistik rakamları söylüyorlar 15 milyar dolar. 15 milyar dolarda ticaret dengesine bak. Ticaret dengesi Türkiye'nin lehinde değil. Türkiye'nin aleyhindedir. Neden? Neden? Yani bu önemli bir sorudur. Yani bunu İran'ı kötüleme anlamında söylemiyorum. İstatistik rakamlara bakabilirsiniz bu anlamda. Çünkü iki ülke birbiriyle farklı birbirini farklı algılıyor. Sen beni gördüğün gibi ben seni görmüyorum. Eğer ben seni gördüğüm gibi görmezsen, kendi hayalinde kurduğun benle diyalog kurarsan birçok defa hayal kırıklığına uğrayabilirsin. Bu önemli bir şey olarak ve Türkiye-İran ilişkilerinde bu son dönemde ve daha önce de yaşayan hayal kırıklıkların net olarak Sebebi bu. Bunun yanı sıra bakınız şu önemlidir. Milliyetçiliği bir tarafa bırakalım. Türk milliyetçiliği bir tarafa bırakarak konuşalım. Türk Cumhuriyetlerinin ortaya çıkışı Türkiye'nin hem ekonomisi açısından hem dış politikası açısından önemli bir güç alanının ortaya çıkması demektir. Net olarak bunu. Ve bunun Rusya'yı sınırlanması, başka ülkelerin sınırlanmasının ötesinde bir olgudur. Yani bu Türkiye açısından. Ve Türkiye ciddi şekilde bir güç ve dinamik kattığı net olarak ortadadır dünya açısından. Ve bunların içerisinde de Türkiye ile Azerbaycan'ın arasında bugün Kuzey Azerbaycan'ın arasında kurulan ilişkiyle Anadolu Türkleri ile Azerbaycan Türkleri arasındaki olan o tarihi, o özel bağın da en önemli göstergesi. Bunu herkes biliyor ki Türkiye ile Azerbaycan arasında bir romantizmin olduğu söyleniyor. Bir romantizmin olduğu bu net olarak var. Her iki toplumda birbirine karşı olarak gören. Şimdi şu var. Türk dünyasında nüfusun içerisinde iki grup Anadolu Türkleri ile Azerbaycan Türkleri iki başat unsurlar. İki başat unsurla olmakla birlikte bir taraftan hem yakınlar hem de uzaklar. Nasıl yakınlar? Oğuz Türkleriyle ama mezhepsel olarak ayrı değiller. Anadolu Türkleri Hanefi, büyük bölümü Hanefi ve Sünniler, Azerbaycan Türklerinin büyük bölümü Şia. Bunun Osmanlı seferinde olduğu gibi günümüze kadar önemli bir etkisi de olmuştur. Şimdi bakınız, şunu eğer Azerbaycan Türkleriyle Anadolu Türkleri özel bir bağ kurabilirlerse, bırakın Türklüğü ve diğer şeyleri, bu coğrafyanın jeopolitik kaderi değişmiş olur. Ve en önemli unsur, nedenin bir nedeni daha da söylüyorum. Türkiye'de söylenilen aksine. Bakınız, dünyada 1 milyar 700 milyon Müslüman var. 1 milyar 700 milyon. 1 milyar 700 milyon Müslümanın sadece 200 milyon Şii'dir. Sadece 200 milyon Şii'dir. Yani Şiiler azınlıkta. Ve Şiilerin nüfusuna bakarsanız dünyada yani Türkler birinci derecede, yani Türklerin en çok Hanefi ve Sünniler. Ama Türkler ondan sonra Şii ve Aleviler. Ve dünyada en ağırlık Şii nüfusu Azerbaycan Türkleridir.
Azerbaycan Türkleri. Bunun bütün istatistik rakamlarında hangi ülkede ne kadar var söyleyebilirim. Düşünün. Düşünün. Yani bu bağ ortaya çıkabilirse, bugün şu anda tartıştığımız Şii hilali, Şii jeopolitiği, İran'ın oynadığı alan konusunda Anadolu Türklerin ne kadar büyük etkinliği olabilir? Eğer en büyük Şii grubuyla tarihsel olarak bütün sorunlarını aşarak bir yerde buluşmaya başarabilirsiniz. Ve bu coğrafyanın kaderi farklı noktada biçimlenebilir. Ve şu önemlidir. Azerbaycan Türklerinin en küçük bölümü Kuzey Azerbaycan'dır. Azerbaycan Türklerinin en büyük bölümü İran içerisindedir ve Güney Azerbaycan'dadır. Ve Anadolu Türkleri ile Azerbaycan Türklerinin tarihsel ve jeopolitik kaderi değiştirebilecek ilişkisi sadece İran'da yaşayan Azerbaycan Türklerinin farklı bir noktaya gelişiyle mümkün olabilecektir. Ve bu bir anlamda da bir kırılma noktası, bir dönüm noktası ve köklü bir değişim noktası. Böyle bir birikimi, böyle bir imkanı, böyle bir potansiyeli kim kullanıyor? Böyle bir potansiyel Fars milliyetçiliği ve İran zihniyetin hizmetinde. Ve Türkler bunun tehdidi altında. Anadolu Türkleri. Neden? Bu biraz önce saydığım bu derinliği görmekte kaçmak veya olaylara bu daha bu genişlikte, bu derinlikte bakmaktan kaçınmak. Diğer en önemli husus, jeopolitik olarak bakarsanız şu anda Anadolu Türkleri, şimdi Türkiye'de çok söyleniyor ya, Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur şuarını, sloganını bir tarafa atın deniliyor ya, bu ırkçılıktır, şudur budur. Ben o anlamda da söylemiyorum. Şu anda Türkiye'nin kendi çevresindeki bakalım. Türkiye'nin jeopolitik olarak, yapısal olarak bak kurabileceği hangi komşusu var? Hangi komşusuyla sürdürülebilir, uzun döneme yayılmış olabilir ve herhangi bir sıkıntı yaratmayabilecek bir bağ kurabilir? Düşmanlık anlamında söylemiyorum. Kurabilir mi? Kuramıyor. Neden kuramıyor? Çünkü Türkiye'nin jeopolitik olarak çevresi kendi kimliğinin bir uzantısı değildir. Kendi kimliğinden farklı kimlikler tarafından kuşatılmıştır. Ve bu kuşatılmışlığı nereden delebilir? Nereden delinebilir bu kuşatılmışlık? Kuşatılmışlık Güney Azerbaycan üzerinden denilebilir. Ve bu teneffüs alanı Türkiye'yi kendi diğer sınırlarındaki diğer gruplara hem oyun kurucu olabilir, hem onları dizginleyebilir, hem de kendi şu anda da en önemli güvenlik tehdidi olan terör sorununu çözme konusunda da hatta Türkiye'nin toprak bütünlüğünü daha sağlıklı koruyabilmesi açısından da önemli bir güç elde etmiş olabilir.
Yani siz kendi içerisinde Ankara'da oturup Kürt milliyetçiliğiyle, terörizmle mücadele etmek mümkün olmadığını zaten biliyoruz. Eğer buraya mücadele edecekse bu mücadelenin alanı Türkiye coğrafyasının